Sizin gözünüzün önünde de yaşanıyor tabii ki.
Evet.
İşte HDP'lilere yardıma CHP'liler gitti. Yani böyle bir durum var. Kimin neyi nasıl başlattığı konusunda da büyük bir tartışma var. Siz bunun meclis tutanakları üzerinden, yani bunun nasıl nihai sonuca erdirilecek? Böyle devam edecek mi? Tespitinizi rica edeyim son olarak.
Şimdi aslında Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurul Salonu salisesi saliyesine kayıt altındadır. Yani bu hadiselerle ilgili arkadaşlarımızın farklı şeyler anlatmasına hiç gerek yok. Türkiye Büyük Millet Meclisi Meclis Divanı bu meselelerle ilgili görüntüleri seyrederek kamuoyunu bilgilendirebilir veya tedbirlerini alabilir. Geçmişte de ben Sayın İdare Amiri olmam hasabıyla Sayın Meclis Başkanımıza bu konuda söyledim de. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sahte oy kullanılıyor. Başkasının yerine imza atılıyor. Ve bunlar kayıt altındadır aslında. Kimin yaptığı tespit edilebilir. Burada bir sahtekarlık var diyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde eğer meclisin çatısı altında sahte oy kullanılıyorsa, sokaktaki vatandaş oyum çalınıyor endişesi içerisindeyse bu ülke yönetilebilir bir ülke olur mu? Yani bu neyle izah edilebilir? Onun için kavga bir defa parlamento konuşulan yerdir. Parla konuşmak anlamındadır.
Evet.
Yasaların çıkartıldığı, konuşulan bir yerdir. Dolayısıyla medeni insanlar olarak bizler bu ülkenin seçilmiş insanları, halkın iradesini temsil eden insanlar olarak kavgayı aklımızın ucundan bile geçirmemeliyiz.
Evet.
Kavga neden çıkıyor? Kavga iktidarın baskısından çıkıyor. Yoksa azda kalmış insanlar herhalde 300-320 kişinin karşısında ben kavga etmek istiyorum diye çıkacak bir deli yoktur herhalde.
Evet.
Ama iktidar öyle bir baskı kuruyor, öyle bir abanıyor ki bundan çok muzdaribiz.
Evet.
Şimdi değerli Şirin Hanım, ben şunu ifade etmek istiyorum. Yani demokrasi tartışmaları insanlık aleminin tartışmalarıdır.
Evet.
Ve demokrasi tartışması aslında iktidarın kaynağı tartışmalarıyla başlar. İktidarın kaynağı nedir? Bir sınıf mıdır? Totaliter düzenlerde iktidarın kaynağı sınıftır. Teokratik düzenlerde mollalardır. Demokrasilerde halkın iradesidir. Ama halkın iradesi sadece sandıkla bitmez. Sandık yolu, demokrasi yolu sandıktan geçen bir dolandırıcılık, bir yalan düzeni olamaz. Bugün Türkiye'de kamuoyunu etkileme, psikolojik algı operasyonlarıyla adeta demokrasi yolu sandıktan geçen bir dolandırıcılık, bir yalancılık haline gelmiştir.
Evet.
Bakın, demokrasi aynı zamanda demokrasi mücadelesi bir denetim ve iktidarın sınırlandırılması mücadelesidir.
Peki. Hı. Evet.
Denetim iki şekilde olur. Birisi sandıktır, halkın denetimidir. Ama ondan daha önemlisi sandık sonuçlarının bile teminat altına alındığı hukuk denetimidir. Hukukun kabul edilmediği bir düzen içerisinde sandık sonuçları bile şey yapılamaz ve iktidarın sınırlandırılması mücadelesidir demokrasi mücadelesi.
Peki. Evet. Peki.
Sınırsız bir iktidar yoktur.
Peki.
Bugün iktidar bu felsefeyi kavramış değildir ve iktidar denetimden, hem hukuk denetiminden kaçmakta, hem halkın denetimini yalan ve rüşvet yoluyla aşmaya çalışmaktadır.
Çok teşekkür ederim Ali Bey.
Hukuk denetimini çok büyük sıkıntıya sokmuştur.
Evet, çok teşekkür ederim Ali Bey. Bunu tabii daha uzun konuşuruz, tartışırız. Anladığımız kadarıyla zaten daha uzunca bir zaman bu iç güvenlik paketi gündemimizde olacak.
Ben çok memnun olurum. Ben çok memnun olurum. Yani Türkiye meselelerini doğru tartışmalı ve yeteri kadar tartışmalı.
Tabii.
O zaman gerçekler ortaya çıkar. Bakın bu kanunda polis okullarının, polis akademisinin kapatılmasıyla terörle mücadelenin ne alakası var?
Evet.
Güneydoğu'da PKK polis okulları kurmuş. Kimlik kontrolleri yapıyor yollarda. Yani bu kanunla jandarma İçişleri Bakanlığı'na bağlanıyor.
Evet.
Jandarmanın İçişleri Bakanlığı'na bağlanmasıyla terörle mücadelenin ne alakası var?
Peki.
Hakim, tek hakim Türkiye çapında dinlemeye bağlanıyor. Polis söylediğimiz gibi valinin görevlendirdiği bir kolluk görevlisi bütün kimlik kontrolünü yapabiliyor ve dinleme hiç savcıya, hakime izin vermeden 24 saatten 48 saate çıkarılıyor. Bütün bunların terörle mücadeleyle, bonzai ile ne alakası var?
Evet. Ali Bey çok teşekkür ederim.
Yani biz de bugün Oktay Vural Bey teklif etti.
Evet. Evet.
Dedi ki Hasan Hüseyin Türkoğlu arkadaşımız İçişleri kökenlidir. Onu dedi görevlendiriyorum. Eğer mesele bonzai, uyuşturucuyla mücadele, terörle mücadele gibi bir takım ülkenin ihtiyaçlarıysa biz varız ama demokrasiyi askıya alan, hatta ve hatta yarınlarda Türkiye'de çözüm süreci, bir söyleyeceğim konu çok önemli.
Peki Ali Bey.
Çözüm süreciyle ilgili yapacakları bazı uygulamalarda halkın karşı gelme ihtimaline karşı bütün Türkiye'yi baskı altına alma yasasıdır bu.
Evet.
Yani halkta demokratik direnişlerini, demokratik gösterilerini hak etmediği bir takım uygulamaları karşı vatandaşın gösteri yapmasını engellemek için bütün Türkiye'yi, PKK ile mücadeleyi değil, bütün Türkiye'yi baskı altına alma kanunudur bu.
Peki çok teşekkür ediyorum. Şimdi enteresan, evet,
Onlardan vazgeçsinler, ihtiyaçlarını karşılayalım.
enteresan bir durumu ortaya çıkarıyor. Çünkü HDP eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş da sizin söylediğinizi söyledi. Dedi ki mesele Bonzai ve Molotov'sa hemen biz buna destek veririz, çıkaralım. Dolayısıyla bir anlamda MHP ve HDP'nin de evet.
Ya bir bonzai ve Molotov'un ötesinde bir şeyleri söyleyebiliriz.
Hayır, sizin de söylediğiniz gibi yani aslında demokratik haklardan uzaklaştırılırsa çıkarılabilir.
Bonzai, Molotov'un ötesinde bir şeyleri söyleyebiliriz ihtiyaç olan.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Aykut Bey, geçmiş olsun.